Elveda.
Spike yerleştirildi.
Kaçtım.
B B.
Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum.
Ne oğlum bir sus amına koyayım ya.
Hoşça kal. Elveda.
Şimdi
Işınlayıcı hazır. Çok yakında. Kaçtım. Ultim hazır. Hadi yoluna.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Kendini geliştir.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hoşça kal. Ha.
Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Bir düşman kaldı.
Hadi kısa bir mola. Havanda değildin. Yine kazandım. Hazır değil.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Ve son. Elveda.
Son otuz.
A'da düşman görüldü.
Sıradaki. Çok yavaşsın.
Son on saniye. Bir düşman.